Merhaba arkadaşlar. Bu hafta gördüğüm en çılgın habere hazır olun. Bir X-Men yıldızı barda yumruk yemiş. Evet, yanlış duymadınız. Haberlere göre X-Men filmlerindeki buz adamı oynayan Shawn Ashmore'dan başkası değil. Peki tam olarak ne oldu? Olay Los Angeles'ta bir barda yaşanmış ve açıkçası detaylar hala biraz belirsiz. Kaynaklar Shawn'ın arkadaşlarıyla takılırken bir tartışma çıktığını söylüyor. Birden işler kızışmış ve biri ona doğru yumruk atmış. Şimdi aklınızda devasa bir X-Men tarzı kavga canlandırmadan önce şunu açıklayayım. Tam teşekküllü bir film dövüş sahnesi değildi. Ama yine de durduk yere yumruk yemek akşamınızı geçirmek için pek de iyi bir yol değil. Görgü tanıkları durumun hızla ısındığını ancak güvenlik görevlilerinin olayı ayırmak için oldukça hızlı müdahale ettiğini söylüyor. Neyse ki Shawn ciddi şekilde yaralanmamış, sadece biraz sarsılmış ki bu tamamen anlaşılabilir bir durum. Peki tüm bunlar neden oldu? Bu hala araştırılıyor. Şu anda ortalıkta bir sürü söylenti dolaşıyor ama resmi bir açıklama yok. Kimileri bunun bir yanlış anlaşılma olduğunu söylüyor, kimileri de daha kişisel bir şey olabileceğini düşünüyor. Bildiğim kadarıyla polis çağrıldı, ifadeler alındı ve bar oldukça hızlı bir şekilde normale döndü. Henüz herhangi bir tutuklama bildirilmedi, en azından şimdilik. Yani eğer Shawn Ashmore hayranıysanız veya sadece Hollywood dramasına bayılıyorsanız daha fazla güncelleme için gözünüzü dört açın. Bu hikayeyi yakından takip edeceğim ve daha fazla bilgi gelir gelmez size haber vereceğim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu sadece rastgele bir bar kavgası mıydı yoksa daha büyük bir şeyler mi dönüyor? Düşüncelerinizi yorumlarda belirtin, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın.